Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açıp videomuzu beğenirseniz bizi çok mutlu edersiniz. Evet arkadaşlar, sizler için Baht Oyunu dizi oyuncuları Aytaç Şaşmaz ve Cemre Baysel'den çok özel resimler hazırladık. Hayranları tarafından çok beğenilen fotoları sizlere sunuyoruz. Umarım beğenirsiniz. İyi izlemeler.